Derken evet sayın seyirciler, gördüğünüz üzere Wesley geliyor ve Ogeday, Ogeday, Ogeday geldi şu anda Wesley'nin dikkatini dağıtmak için. Evet, e, vuruyor. Wesley yerde şu anda. Wesley yerde. Ogeday şu an sinirli. Ve pine gitti Je'Von Evans. bir, iki, üç ve Je'Von Evans kazanıyor sayın seyirciler. Ogeday'ın maça dahil olmasıyla birlikte
Here is your winner, Je'Von Evans.
Je'Von Evans maçını kazanıyor. Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Noviper. Bugün sizlerle birlikte W W E iki K yirmi beşte Ogeday'ın serüvenine kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar, en son neler yapmıştık hatırlarsanız Wesley ile bir müzakeremiz olmuştu, bir kapışmamız olmuştu, e, önceki videolarda. O, Ogeday ile Wesley'nin arası iyice kızışmıştı zaten. Bakalım bu düşmanlık nereye kadar gidecek, hepimiz izleyip göreceğiz. Şimdiden abone ve like atmayı unutmazsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman maçımıza geçelim. Evet, maçımızda, e, şu an bir special guest, yani özel bir hakem. Bu özel hakem de dediğimiz ne oluyor? Güreşçilerden oluşan hakem oluyor arkadaşlar. Ee, Wesley şu an hakem haksız bir galibiyet almak için hakemi kendisi seçmiş, onu diyor. Ama bakalım Ogeday buna nasıl karşı gelecek? Göreceğiz. Hemen geçiyorum arkadaşlar girişleri. Yani şu anda hakemimiz de geliyor. Şu anda Wesley ilerliyor. Wesley derken biz aldı, pin aldı. Pin aldı derken kurtulmayı beceriyoruz. Evet, kalk ayağa diyor şu anda. Dodge'layamadık, evet. Ya hadi be. Şu dodge sistemine bir türlü alışamadım. Evet, bir kez daha pin'e gidiyor Wesley. Ogeday tekrardan atıyor onu. üçte. Ya nasıl, nasıl erken basabilirim ya arkadaş? Ya salar mısın lütfen? Yapacak bir şey yoktu, bastım ama. Yeter, birazcık dövmem lazım çünkü. Şöyle bir tane daha geçirelim. Şu diz hareketini çok seviyorum. Koşarak diz vurmayı. Hop. Gömüyoruz. Çok güzel. Şöyle kaldırdık derken reverse dedi ya. Hop. Şöyle bir tane dirseğe koyduk mu bir tane daha diz tekmesi. Bir de şöyle vurduk mu arkasına. Hemen şöyle imza hareketimizi ve finisher'ımızı bekleyelim. Tekrardan bir power bump yaptık mı güzel olacaktır. Hop. Power bump. Bir signature geliyor. Nasıl erken ya? Nasıl erken ya?
Oha! Arkadaşlar gördüğünüz üzere hilenin bu karı bu yani bu kadar da olmaz diyelim. Sen göreceksin oğlum. Sen göreceksin. Sana çok pis bilendim çünkü. Neyse, bir sonraki maça geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, The Great American Bash eventinde Wesley ile kapışıyoruz. Bakalım neler olacak. Zaten biz bu adama normal şov, haftalık şovlarda değil büyük şovlarda yenmeyi seviyoruz. Bakalım bu sefer normal bir hakem var. Bakalım ne yapacaksın Wesley'e. Evet, aldık. Kaldırdık. Hop. Vurduk mu? Tamam. Şöyle vuralım. Karnına karnına. Karnına karnına. Şöyle iplere doğru attık mı? Bir de şöyle vurduk mu? Çok güzel. Hareketi seviyorum ya. Şunu da çok seviyorum tabii ki de. Sırtına doğru bir tane daha geçirdik mi? Güzel. Şöyle bir hareket yapalım şimdi. Derken dodge'ladı. Abi nasıl devirebiliyor o hareketle ya? Eyuh. Çok iyi. Ya hayır ya. Ha? Of. Güzel combo. Of. Stunner. Stunner çektik. Say hakem. Olmadı. Bir tane de şöyle geçirelim. Güzel. Ya hayır ya. Ciddi misin? Bir tane geçirelim şöyle. Vur. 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 Hadi bakayım. Aha, pin yaptı. <laughs> Ya. Bir dakika. Ha, signature ne alaka diyecektim de. Zıplayarak vurdu. Ya hayır ya. Deli oldum ama ya, yeter. Dodge'layamıyorum. Finisher gerekirse signature bir şey biriktirelim ya. Hop çat. Şöyle yumrukladık mı? Bir de şöyle vurduk mu? Ah. Atamadık ya. Evet, güzel. Bir tane daha şöyle geçirdik mi? Şu hareketi çok seviyorum. Tekrardan söylüyorum. Bir tane daha şöyle. Dolmadı. Of. Yani sabaha kadar şu hareketi yapabilirim arkadaşlar. Şöyle vurduk mu? Evet. Şunu yapacağım. Bir Brogue kick. Ya hayır ya. Aha. Lan bana yapıyor finisher'ını. Benim finisher'ım bana yapıyor. Hayır. Nasıl yaptı bunu? Acaba özelliğini mi kullandı arkadaşlar? Ne yaptı?
Hadi yürü. Hop, stunner. Bitir hocam, bitir. Ya hakem. Abi ciddi misin ya? bir, iki, üç. Bitti. Bitti. O hareket herkes biter. Ay oluyor sayın seyirciler. İşte hileli hakemle bu işler böyle olmuyormuş demek ki. Değil mi? Evet arkadaşlar. N X T'nin main eventinde yer alıyoruz ve Triple Threat, yani üç kişiyle maçımız var. Bakalım neler olacak. Heyecanlıyım maç için çünkü zorlayıcı bir maça çıkıyoruz. Burada kendimizi ispat, asıl burada kendimizi ispatlayabiliriz. Ve tanıdık yüzler de var tabii ki de. Şöyle saldırdık mı? Bu ikisi niye takım arkadaş gibi? İkisi de aynı şeyi giymişler sanki. Bir daha mı yapıyor? Bir daha mı yapıyor? Ciddi misin? Oho. Abicim beni sal ya. Bir sal sal sal. Allah Allah. Hop. Hop. Şöyle aldık. Şöyle vuralım bir tane. Güzel. Güzel. Devam devam devam. Abi bir salın be. Bir salın be. Abi bana niye giriyorsunuz ikiniz de? Ah be. Birine vuruyorum biri vuruyor. Birine vuruyorum biri vuruyor. Allah kendi stickle geldi. Güzel. Bir tane daha koyalım şöyle. Hop. Oo. Güzel vurdu. Şöyle vurduk mu? Güzel. Sana şöyle vuralım derken vuramadık. Bir sal beni bir ya. Bir sal beni. Şöyle patlasak mı acaba ya? Çok Allah. <laughs> Neyse orada ikisi düşseydi çok güzel olurdu. Kalk Ogeday. Ya Shawn Mendes gelsene ya. Ne yapıyorsun orada? Abi niye bana çalışıyorsunuz hep? Biraz birbirinize de ne şöyle ya şöyle. Abi ne yapıyorsun ya? Bastım ama. Bastım. Ya. Aha vuramadı. Hadi kalk Ogeday artık. Evet. İşte bu. Bir tane vurduk. Pin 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 hakem pin. Hakem çabuk. Bir. Hayır ya. Hakem ya. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyor bu? Aha. Kalk. Hakem say. Üç. Hmm. Ya yeter be. Yeter ya. Ya sen nasıl düştün Ogeday?
Shawn Mendes'in finisher'ı var. Sıkıntı. Ya ne, <laughs> ne yapıyorsun ya? Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ona gir. Ha? Bir tane vuracağım. Bir tane vuracağım sadece ha. Oo. Oo. Vur. Say. Bir. İki. Hmm, gitmedi. Hayır ya. Biz şuna Şa- Shawn Mendes'e yapacağız. Derken. Nasıl ya? Hı hı. Ya pf, ciddi misin ya? Aha. Şu adam tehlikeli ya. Güzel. Pinle birine. İki. Hadi. Üç bitti. Bu kadar. İşte bu kadar. Ogeday bunu da kazanıyor.
Here is your winner, the Superstar!
İşte bu çok güzel oldu arkadaşlar. İşte bu. Bunu da kazanıyoruz ve yolumuza yenilmeden devam ediyoruz. Yenilmeden değil. İki yenilgimiz var. Bir tanesi hileyle, bir tanesi de... Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.